Alanya Belediyesi araç filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü bünyesine katılan 38 metrelik beton pompası ile birlikte yine kendi tesisinde ürettiği beton hizmetini daha hızlı ve konforlu şekilde vatandaşa ulaştıracak.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes Va'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ya Kerim.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Fen İşleri Müdürlüğü bünyesine yeni bir araç daha kazandırdı. Üretken belediyecilik anlayışıyla şehrin dört bir yanında çalışmalarını sürdüren belediye ekipleri, filoya katılan yeni beton pompasıyla birlikte daha hızlı ve daha kaliteli hizmet verecek. 38 metrelik beton pompası için Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Merkez Şantiye binasında kurban kesilerek dua edildi.
Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes Va'fu anna ya Rahim. Va'fu anna ya Kerim. Dualarımızı dergâh hazretine kabul eyle. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, hizmet için aldığımız bu araçlarımızı
Alanya'ya daha iyi hizmet verebilmek için var güçleriyle çalıştıklarını belirten Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, yeni aracımızın bölgemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum dedi.
3 yıl önce biliyorsunuz ki üretken belediyelik anlayışımızda biz de artık beton üretimine başlamıştık, hazır betona. Beton fabrikamıza da 38 metrelik yeni bir pompa ve birkaç tane de mikser kazandırdık. Çünkü daha fazla insanları mutlu edebilmek, daha fazla insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, bölgemize en iyi hizmeti verebilmek için araç filomuza daha yeni araçlar ilave etmek. Bugün de yeni bir beton mikserimizle birlikte beton pompamızı da 38 metrelik yeni ikinci bir aracımızı hizmet ağımıza aldık ve böylelikle bölgemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.